YouTube selamlar. altıncı bölüm. My Career'ın altıncı bölümü değil mi? My Career'ın altıncı bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde Washington Wizards'a e, oyunda dedemizin ölüm yıl dönümünde kırk sekiz sayı attık diye hatırlıyorum. kırk sekizdi diye hatırlıyorum. Bu bölümde onun da üstüne koyacağız. E, maçtan sonra iki tane podcastçi lavuk demişti ki bizim hakkımızda M P yetmiş atamaz falan. Bu bölüm belki yetmiş atarız. Bakalım. E, geçiyoruz. N B A iki K'ye geçiyoruz. Washington maçının e, sonunda bak. Bir sürü quest falan tamamladık. Herhalde şeyimiz de vardır. E, V C'miz vardır. Bir oyuncumuzu geliştirelim. yirmi beş bin V C'm var. Midrange'e basabildiğim kadar basacağım. Oo, yetmiş iki midrange, orta mesafemizi yetmiş iki yapabiliyoruz. Başka neyimizi? Hızlanmak istiyorum. Savunma lazım aslında. Savunmaya mı bassak? altmış dokuz yapsak savunmayı da. Sanki savunma ya. Bu build'de park build'im farklı, evet. Park build'im e, point guard, shooter ve playmaker. Bu build'im daha atletik bir oyuncu. Ya hıza basacağım ya savunmaya. Biraz daha savunmaya basıyorum ya. Savunmaya bastım. Savunmaya bastım. Orta mesafeyi de fullledim. Tamam. Şimdilik böyle overall'ım kaç oldu? Arttı mı overall? seksen iki olduk. seksen iki olduk. Geliyoruz. Bir sonraki maçımız, bir sonraki kilit maçımız. Biz şu an Şubat'tayız. Mart'ta Jaylen Brown'la karşılaşacağız. All-Star hafta sonundayız. Dur, dur. Ya keşke öyle olmasaydı ya. All-Star hafta sonu. Ne yapacağız ya? Şimdi All-Star'ı mecbur oynayacağız. Bu bölümü All-Star'a katıldık olarak e, paylaşacağız. Ne yapacağız o işi? Üçlük yarışmasında yokuzdur herhalde. Maç yarışmasında var mıyız? Ya Rising Star maçını da oynamayalım ya. Rising Star maçını da oynamayalım. Daha önemli şeyler var beyler. Kimliyorum bu maçı. Burada yokum. Tamam. Bu üçlük yarışmasında yokum. Smaç yarışmasında varım. Smaç yarışması yapacağım. Smaç yarışması yapacağım. All Star zaten şey ya. All Star overrated bir organizasyon. Smaç yarışmasında Zion Williamson rakiplerimizden biri. Smaç yarışmasında bir şov gelsin ya. Ya All Star o Zion'dan değirmen üç yüz altmış geldi ama şimdi ben smaç yarışmasında nasıl smaç vuruluyor onu bilmiyorum. Smaç yarışmasında nasıl smaç vuruluyor onu bilmiyorum. Shaedon Sharpe. Oo, oh, kaçırdı. Kaçırdı. Çöp. Çöp. Shaedon Sharpe bunu attı. Bunlar bomboş smaçlar. Ben kenardan niye o kadar sevindim bu smaca? üç yüz altmış düz smaç. Bizim bambaşka bir şey yapmamız lazım. Bunlar düz smaçlar. Amen Thompson. Bakalım smaç vurmayı biliyor mu Amen Thompson? Bu arada smaç yarışmasını hiç değiştirmemişler ha. Ya herkes de üç yüz altmış smaç vuruyor. Hadi gidin işine ya. Evet, sıra bizde. E ne diyor? Ee, değirmen için sağ sağ ya da sola çek. Double clutch için yukarı çek. Bacak arası için ha. Beyler ben bacak arası vurayım. Ben size bir bacak arası vurayım. Vuramadık da burada bir gecikme var. Anlatamam size. Yani buradaki gecikmenin sebebi ne bilmiyorum ama değirmen vurduk biz de. üç yüz altmış değirmen. Zion'ın smacından vurduk.
Bu smaç vuruldu. kırk üç aldık ya. Hadi be. Hadi. YouTube. Buradan itibaren kesiyorum burayı. Saçmalığını gördünüz. İkinci smaçta Zion'un vurduğu smacı da aynısını vurdum. Ben kırk üç aldım. Bu otuz üç. All Star hafta sonu yapmayı beceremiyor bunlar. <laughs> Zion Williamson yine üç yüz altmış derece smaç denedi. Valla eski oyunlarda böyle araba koyabiliyordun. Arabanın üstünden vurabiliyordun. İşte top sepetinin üstünden vurabiliyordun. İki insan, dört insan dizip onların üzerinden vurabiliyordun. Bir sürü smaç seçeneği vardı. Gittikçe smaç yarışmasını daha kötü bir hale getirmişler. Shaedon Sharpe sen de bir üç yüz altmış vur be bize. Bayağıdır üç yüz altmış görmüyoruz. Oo, değirmen. Düz değirmen. Yani ben bunu maç... Bak bir de şınav çekiyor. Ben bunu maçta vursam dersiniz ki abi bu ne güzel smaçlar al kendine. Herif smaç yarışmasında bilgisayarın vurduğu smaç. Amen Thompson sen ne yapacaksın? kırk almışsın. Seni geçmem yeterli sanırım. Hop. Oo, barfix falan da çekiyor smaçtan sonra. Yani LeBron bunu gençken her maç yapıyordu mesela. Sıra bizde. Yine bir bacak arası deneyeceğim. Olmazsa yine başka bir şeye geçeceğim. Biraz geriden koşalım. Biraz geriden koş. Kaçırdık. Demek ki bizim adam bacak arasıcı değil. Şöyle yapacağız. Hoppa! Yerden sektirerek tat kattım beyler. Yerden sektirerek smaç vurdum. Topu kendime kaldırdım yerden. üç yüz altmış aldım, döndüm, bitirdim. Biz valla renk kattık. Şu an kadarki en iyi smacı vurduk. Buraya renk kattık. Devam abi. Finale mi çıktık şimdi? Amen Thompson'la finaldeyiz sanırım. Yo, direkt kazandık. Tek turmuş. Yani iki tur smaç vurduk, kazandık. Harika. Kolaydı. Çerez. Ayağımla smaç vurdum. Abi beni niye buraya getirdin ki? Ben maça gitmek istiyorum ya. Beni maça götür alo. Boş ver. All Star hafta sonu buymuş işte. Kupa bile yok. Evet, kupa vermediler. Hadi Boston maçını var ya. Öyle büyük heyecanla bekliyorum ki. Sıradaki rebuild hangi takıma? Karar vermedim ama yarın Discord'dan ve Instagram'dan bir görsel paylaşacağım. O görselde bu haftanın yayın programı olacak. Yarınki videoyu izlerseniz, yani bu videoyu şu an YouTube'da sizin izlediğiniz video. Twitch'tekiler için de yarın attığım o video. Onun içinde de olacak. Bu hafta yayın programında hangi takımı rebuild edeceğimi görebilirsiniz. Yeni bir K game'imiz oldu. Chet Holmgren. Rookie of the Year için büyük bir adaymış. Onu yenmek ve ondan daha iyi oynamak Rookie of the Year'ı, yani yılın çaylağını almak için bize yardımcı olabilirmiş. Hedef maç severim. Hedef maç. En sevdiğim. En sevdiğim. Bakalım bana Chet Holmgren'i mi anlatacaksın? Ne düşünüyorsun dedi.
Of every player from the draft.
E, drafttaki her oyuncunun ismi.
Yep. People are saying this is an iconic draft class.
İnsanlar ikonik bir draft
Yes, coach. Proud to be a part of it.
No, be the best on it.
e, sınıfı olduğunu söylüyorlar.
Games like this one are how you prove it.
Sen şimdi oradaki en iyisi ol falan dedi bana.
I see you flushed up.
Ben de dedim ki tamam Dov Hoca tamam.
Keep it. It's a reminder of all the guys you're being Measured up against.
İşte Chet Holmgren'le oynuyoruz ya, gazlıyor biz ama Chet Holmgren bizim draft class'ta değil ki. Bir önceki draft class'ta. Ayakkabı böyle maçlar için LeBron on beşten başka bir şey giymem. LeBron on beşimi giyerim, başka hiçbir şey giymem. Sahaya çıkıyorum. Sahaya çıkıyorum. Haydi let's go. Chet Holmgren sana geliyorum. Isınalım ısınalım. Odaklandım. Odaklandım. Tamamen odaklandım maça. Kendi evimizdeyiz. Taraftarlarımızın önünde kendimi Chet Holmgren'den daha iyi olduğumu kanıtlayacağım. Haydi başlıyoruz. Başlıyoruz. Hedefimiz bu maçta Chet Holmgren'in üzerinden maçı kazanıp elli sayı atmak. elli. Daha az olmaz. Shai Gilgeous-Alexander, Chet Holmgren. Yardıma geldim, geri döndüm. Of, Lu Dort mu? Lu Dort birebirlere bitiren adamdı. Kevin Durant Chet Holmgren'e blok show yaptı. K D ben, bana verebilirsin K D. Direkt çembere. Direkt çembere. Fake'imi gösteriyorum. Bir fake daha. Aman aman aman. Çık, üç saniye olacak. Kevin Durant orta mesafesi isabetli. Kevin Durant bu maça Oklahoma'ya mesaj vererek başladı. Shai Gilgeous-Alexander Bradley Beal'ı itemiyor. Bradley Beal'ın üzerinden çok rahat bitirebiliyor ama. Lu Dort peki şu katı yer mi? İyi bir savunmacı, yemedi bak, tuttu beni. Beni gerçekten Kevin Durant bunu da sok. Bunu da sok. Bunu kaçırdı. Farklı bir kafadayız. Josh Giddey. Orta mesafesi isabetsiz. Bu maç zorlamayacağız. Bu maç bir yerde bize gelecek zaten. Bu maçı zorlamayacağız. Devin Booker'a verdik. Perdemizi koyduk. Devin Booker'dan üçlük geldi. İsabetsiz ama rebound bizde. Rebound bizde. Pasımı verdim Devin Booker'a. Mola alacağım. Yok, almayacağım. Almayacağım. Kevin Durant'e vereceğim. Perdeye geleceğim. Kevin Durant nereye? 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 Boşsun. Boşsun. DeAndre Ayton ama adamı dövdü perdeye gelirken. Evet, sıkıntı yok. Acele etmeye gerek yok ya. Acele etmeye gerek yok. Bir yerde yanacağım ve takır takır atacağım. Onu biliyorum. Josh Giddey Devin Booker'ın üzerine hücum ediyor. Lu Dort'a hafiften riske edebilirim şöyle. Zıplayarak çıkabilirim şutuna ki <laughs> basket faul olsun ve maçı kazandırsın. Chet Holmgren orta mesafede fake'ini gösterdi. DeAndre Ayton zıpladı. Shai Gilgeous-Alexander üzerine gidiyor Bradley Beal'ın, orta mesafesi isabetli. Şöyle bir pas istesem mesela Lu Dort çalar. Şansıma da Lu Dort denk geldi. N B A'nin en iyi dış savunmacılarından biri. elli atacağım dediğim maç Lu Dort denk geldi. Bu pasların hiçbirini geçirmeyecektir. Perdeye tak Lu Dort'u. Çembere gidiyorum. Chet Holmgren'in üzerinden faul yaptı bana. Faul yaptı bana. Faul yaptı bana. Hop. bir. Ulan yine mi ikide bir? Yine mi ikide bir? Yine ikide bir attık. Neyse. Sorun yok. altı üç şu an skor. Shai Gilgeous-Alexander Bradley Beal'ın üzerine gidecek. Gidemiyor. Ama gitti şu an, bitirdi. Çok rahat bitirdi. Dış savunmacılarımız aslında iyi bir dış savunmacımız yok. DeAndre Ayton gel bakayım. DeAndre Ayton güzel perde. Güzel perde. Ee, Bradley Beal'ı boş gördüm. Bradley Beal üçlüğünü yolladı. İsabetle. İsabetle. elli sayı atacağız dedik ama benim önceliğim maçı kazanmak. O yüzden doğru oyunu oynayacağım. Boş varsa boşu göreceğim. Doğru oyunu oynayacağım. Jalen Williams çembere gidiyor. Savundum, savundum. Chet Holmgren cevap gelmesin. Gelmedi. Gelmedi. Bradley Beal çembere gidiyor. Bomboşsun. Sokarsın sen bunu. Sokarsın sen bunu. on on. Takım arkadaşlarımız da atıyor. Sokarak başlamaları güzel oldu. Şu maçı kazanacağız. Chet Holmgren'in perdeye geldi Josh Giddey'e. Josh Giddey orta pasını verdi. DeAndre Ayton iyi savundu onu. DeAndre Ayton çok iyi savunma.
Çok iyi savunma ama Chet Holmgren de atarak başladı. DeAndre Ayton'dan güzel perde. Çembere gittik, çembere gittik. Turnikemiz Chet Holmgren blokladı sanırım onu. Chet Holmgren üzerinden bir tane smaç vurduk. O da beni bir kere blokladı. Lu Dort pasını verdi. Jalen Williams bir se- bu sefer de ben blokladım. Cevap geldi benden. Cevap geldi benden. Bir de asist mi? DeAndre Ayton'a asist. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sen beni bloklarsın da ben seni bloklayamaz mıyım? Josh Giddey perdelerden güzel çıktı. Hücum faul, hücum faul, hücum faul. Beni kenara alma hoca. Hoca beni kenara alma sakın. Sakın alma abi. Benim takeover'ım açıldı ya. Takeover'ım açıldı, kenara aldı beni. Kariyerdeki ilk blok değil. Ee, geçen bölüm bayağı bloğumuz var. Boston maçı oynanmadı. Boston maçı bu bölüm oynanmayacak. Isaiah Joe mu savunuyor beni? Evlat. Takeover'ım var gözüküyor ama bak basıyorum açılmıyor. Çünkü yok. O oyunun bir bak. Isaiah Joe üçlüğünü yolladı. Isaiah Joe isabetli. Evlat şutördür. Ama Isaiah Joe sahadayken çatır çatır backdoor yaparım. Bak şimdi. Bak şimdi. Çemberdeyim. Çemberdeyim. Turnikemi kaçırdım. Şşş. Anlatmayın. Anlatmayın. Shai Gilgeous-Alexander pasını verdi. Isaiah Joe. Faul yaptılar. Faul yaptılar. Josh Okogie. Devam ama oyun planımız aynı. Isaiah Joe uyuyacaktır mutlaka. Lu Dort gibi beni çember altında savunabilecek bir adam da değil. Şöyle çevreden dolaşıp pası isteyip smaçla bitireceğiz. Bu kadar. Bu kadar. Isaiah Joe sahadayken atak. Sabaha kadar atak. Pasını verdi. Kenrich Williams blok geldi bol boldan. Bol boldan blok geldi. Boşum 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 gittim. Gittim. S- smaç vur be. Smaç vur be adam. yedinci sayımız. yedinci sayımız. Ve yirmi sayıyla falan devreyi bitirmek istiyorum. Daha önce bir çeyrekte yirmi dört sayı atmışlığımız var. İkinci çeyrekte bir patlama bekliyorum. Shai Gilgeous-Alexander perdeyi kullandı. Çembere gitti. O smacını vurdu. O smacını vurdu. Ayıp ettin ama. Boşum üçlükte üçlüğümü yolladım. Ah be, ah be. Shai Gilgeous-Alexander pasını verdi. Matisse Thybulle. Turnikesi isabetle kırk üç kırk iki öndeler. Manut, Manute Bol dedim adama ya. Adama Manute Bol dedim. Faul aldım. Basket faul olmadı. Bol bol perde koydu ama Manute Bol dedik. Hadi ikide iki artık be. ikide iki be. İlki isabetsiz. Yine ikide bir geliyor. Sabaha kadar ikide bir spor. İkincisi isabetli. ikide bir. Lu Dort oyuna girmiş. Eyvah derim buna. Isaiah Joe çembere gitti. Köşede Kenrich Williams. Ben çıktım. Tersten gelip ben çıktım. Josh Okogie doğru anda, doğru anda, doğru anda. Bak Lu Dort çok bitiriyor beni ya. Lu Dort gerçekten enteresan bir adam. Baksana stamina bırakmadı bende Lu Dort. Fake'imi gösterdim. Kenrich Williams zıpladı. Basket faul, basket faul. İşte busun sen. İşte busun. Sanki faulü sokabileceğiz. Sanki faulü sokabiliyormuşuz gibi. Basket faul aldık ama faulü kaçırdık tabii ki. Isaiah Joe, Lu Dort'un savunmasındayım. Shai Gilgeous-Alexander çembere gidiyor. Orta mesafesi isabetsiz. Bu maç rebound işine hiç giremedim. Takeover açacaktık. Orada bizi oyundan alması çok kötü oldu. Perdeyi aldık mı? Perdeyi aldık. Çembere gittik. Smacımızı vurduk. on ikinci sayımız. on ikinci sayımız kaç dakika kaldı? Bu çeyreğin bitmesine kırk yedi kırk üç. Son dört dakika. Çembere, çembere, çembere smacını vur. Evet, evet, evet. Takeover'ım açıldı. Takeover'ım açıldı. Shai Gilgeous-Alexander pasını verdi. Chet Holmgren savunmaya geldim. Faulü aldı. Chet Holmgren kaçırırsan uzadım be. Kaçırırsan uzadım. Takeover'ım da açık. Takeover'ım da açık. Çembere kadar. Çembere kadar orta mesafe attık. Niye?
Niye orta mesafe attık? Smaç vursun diye bastım kareye. Arıza var. Arıza var. Neyse. Takeover bitmeden iki tane falan smaç vurmamız lazım. Josh Giddey'e verme. Josh Giddey'e verme. Zıplattı. Josh Giddey'e verdi. Üçlünü yolladı. Çok iyi bir şutör değildir ama attı. Josh Giddey zıpladı fake'imize. Smaçla bitirdik. Smaçla bitirdik. Çok iyi. Zıpla oğlum. Zıpla oğlum Giddey. Lu Dort bana nasıl kelepçe takıyorsa Okogie de ona taktı. Josh Giddey pasını verdi. Jalen Williams isabetsiz. Ama rebound Chet Holmgren'de. Rebound Chet Holmgren'de. Yüksek ihtimalle Chet Holmgren'den iyi oynuyorum şu an ama kazanmak yeterli benim için ya. Isaiah Joe'yu durdurduk. Isaiah Joe adım atacak hali yok. Kevin Durant çok iyi bozdu. Isaiah Joe üçlü isabetli. elli bir elli bir. Isaiah Joe sağdaysa direkt çembere. Direkt çembere. Faulümü alayım. Faulümü alayım ya. Soğuduk anasını satayım. Topu çalabilir miyiz? Çalamadık. Gelmedi. Oo, biri boş, biri boş, biri boş. Haydi Chimezie Metu. Chimezie Metu'ya üçlükte pas verdik. Bu kadar dağılmak olmaz. Chimezie Metu'dan üçlük bekliyoruz. Olacak iş değil. Isaiah Joe çembere gitti. Pasını verdi. Josh Giddey savunmasındayım. Bak teammate grade'im düştü ya. Ne Chet Holmgren de C artı ile oynuyor Allah'tan. Direkt çembere, direkt çembere. Kevin Durant boşsun. Sok oğlum. Sok oğlum. Eline sağlık. Eline sağlık. Doğru oyunu oynayacağız her zaman. Doğru oyunu oynayacağız. Son top önde bitirelim devreyi. Devreyi önde bitirelim. Josh Giddey perde geldi. Bir gözüktüm. Çıktım Isaiah Joe'ya kaçırdı. Kaçırdı. iki saniye, bir saniye bitti. on altı sayıyla bitirdik. Vallahi Lu Dort bizi büyük kitledi. Yalan yok. Yalan yok. Lu Dort bizi büyük kitledi. Perdeyi aldık ama. Perdeyi aldık. Çembere gidiyoruz. Chet Holmgren faul yaptı. Çizgiye gidiyoruz. İlki isabetli artık. İlki isabetli. Yeşil olmadı. Yeşil olmalıydı ama yeşil olmadı. İkincisi ikide iki geldi mi bu sefer? ikide iki geldi. on sekiz sayı. İlk defa görenler beğensin. Josh Giddey. Josh Giddey pasını verdi. Çok iyi pas ama Kevin Durant kesti onu. Kevin Durant kesti onu. Devin Booker. Devin Booker alley-oop istiyorum. Atmadı. İyi geldin. İyi geldin. Pasımı indirdim. DeAndre Ayton smaçla bitirdi. Dördüncü asistimiz. Josh Giddey perdeyi aldı. Çembere gidiyor. Oo, benim hatam. Dort üçlük atabiliyorsan at. Dort üçlük atabiliyorsan at. DeAndre Ayton gittim. Gittim. DeAndre Ayton çok iyi perde. Çok iyi perde. Smaçla bitir be. Smaçla bitir şu Chet Holmgren'i posterleyelim bir tane. Hadi bu maçı kazanmamız lazım. Bu maçı kazanmamız lazım. Ne oynuyoruz? Bana mı perde? Perde bana mı? Gittim çembere. Topu çaldı. Lu Dort ona da el soktu. Şöyle Devin Booker boş çıktı aslında. Bir pasımızı verelim. Orta mesafesini atsın. Attı. Attı da ne oldu? Jalen Williams orta mesafesi isabetsiz. Bu maç rebound'a giremedik hiç ya. Rebound katkısı veremedik bu maç. Chet Holmgren'le eşleştim. Açılın. Açılın, Chet Holmgren'le eşleştim. Nasıl açılıyorsunuz? Perde geldi. Açılın diye işarete bastım ama perde geldi. Smaçla bitirdim. Chet Holmgren'le eşleşmişken bunu kullanmak lazım. Lu Dort'tan kurtulduğum her an sayı atıyorum. Lu Dort'tan kurtulmak lazım. Bol bol. yirminci sayımız. Josh Giddey, Chet Holmgren. Oo, topu çaldım, topu çaldım. Bir de topu çaldım. Çembere kadar gidecek hız var mı bende? Yok gibi. Faulü aldım ama. Faulü aldım. Bu sefer stamina yok. ikide sıfır gibi geliyor bana. Mola aldılar. Chet Holmgren. yirmi birinci sayımızı attık bu arada. Josh Giddey.
Shai Gilgeous-Alexander turnikesi isabetli. altmış bir altmış bir. Jalen Williams zıpladık. Josh Giddey atarsa fark açılacak. Attı. Benim hatam. Yine de aldık. Yine de aldık. Hocam beni bir oyundan al ya. Beni bir oyundan al da bir dinleneyim. Smaç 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 smaç. Lu Dort'tan zar zor kurtuldum. Bu sefer Lu Dort'tan topumu yine çalıyordu. Çalamadı. yirmi üçüncü sayımızı attık. Josh Giddey perdeyi kullandı. Josh Giddey orta mesafede Chet Holmgren'e atmadı. Teammate grade'imizi de arttırmamız lazım. Şu kaçarsa rebound'unu alırım mesela. Alamadım. Teammate grade'i arttırmam lazım. Sayıyı falan boş verip teammate grade kasmam lazım benim. Gittim. Gittim. Fake'imi gösterdim. Zıpladı. Turnikem isabetli. Tamam. Tamam. Jalen Williams zıpladı. Zıplattığımız adamlar arasına girdi. yirmi beşinci sayımızı attık. üçüncü çeyreğin ortasındayız. Oo, kat yedim. Kat yedim. Sırtımı kaşıyordum. Devin Booker oyna bakayım o ikili oyunu. Oradan bize bir sayı çıkar be Devin Booker. Eline sağlık. Eline sağlık Devin Booker. Fark bir. Perdeyi aldım. Perdeyi aldım. DeAndre Ayton'a verdim. Asist olsun. Asist olsun ama Josh Giddey'nin üzerinden bitir be gülüm. Hadi fark iki topa çıkmasın. Josh Giddey Devin Booker'ın üzerine gitti. Kaçırması lazım. Kaçırdı. Gel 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 gel. Asistimizi yapalım abi. Asistimizi yapalım. Çembere gittik. Alley-oop, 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 alley-oop. Evet, smaçla bitirdi. Smaçla bitirdi. Beni bir oyundan çıkar da son çeyrekte bir daha sok be. Tam böyle e, şey geleyim. Dinlenmiş bir şekilde. Evet, eline sağlık hocam. Hocam eline sağlık. Biraz da öne geçersek iyi olur. Evet. yetmiş altı yetmiş iki. üçüncü çeyreğin sonu. Isaiah Joe savunacak beni. İyi haber. İyi haber. İyi haber. Çok iyi pas. Aa, çok kötü pasmışlar. Bu arada pası ben istemediğim için e, teammate grade'im düşmedi. Bu iyi. Kaçırdı, kaçırdı. Rebound bende. Rebound bende. Ulan rebound'u bırak be. Teammate grade lazım. Chet Holmgren de B eksiye düşmüş ama tamam. Chet Holmgren de B eksiye düşmüş. yirmi beş sayımız var son çeyreğe girerken. Ama staminamız yok ya. O çok kötü. Nefesimiz yetmeyecek yani. Bizi biraz daha dinlendirmesi gerekiyordu bence. Shai Gilgeous yeme yeme yeme. Farkı koruyalım abi. Farkı koruyalım. Faul, basket faul. Bitirdiği şeyi gördünüz mü? Drew Eubanks herifi dövdü havada. Ona rağmen bitirdi. Ve farkı bire indirdi. Shai Gilgeous-Alexander bu arada iyi oyuncudur gerçekten. Bak Isaiah Joe oyunda. Isaiah Joe oyunda ne olduğunu biliyorsunuz. Ne olduğunu biliyorsunuz. Yapma yapma yapma. Yapma lan. Bitir şunu. Isaiah Joe iyi bir savunmacı değil ki. Devin Booker bir daha bir daha bir daha smaç. Aa, smacı turnikeye çevirdi. Tamam, bu sefer attık. Reboundumuzu aldık. Bir tane de rebound kasmış olduk. Sorun yok. Sorun yok. Reboundumuzu da kasmış olduk. Isaiah Joe'ya ayar oldum ama beni bu kadar savunamaması lazım. Bu üçlüyü soktu bir de. Yani bu üçlüyü sokar. Adam şutör. Ama yani Lu Dort yokken benim bu herifi yemem lazım. Bak post özelliğim de yok ama. Turnike müsabetle posttan sayı attık vallahi. Hiç beklemiyordum. Turnike müsabetle. seksen yetmiş sekiz öndeyiz. yirmi dokuz sayı. otuz bile atamayacaksın diyen biri vardı. Önce onu geçirelim. Sonra elliye bakarız olur mu? Isaiah Joe'yu savunduk. Savunduk. Rebound'unu da aldık. Rebound'unu da aldık. Devin Booker boş. Man, e, Manute Bol diyesim geliyor bu herife de sürekli ya. Smacı vurduk, otuz bir sayı. otuz bir sayı, beş asist, üç rebound. otuz bir beş üç. Farkı dörde çıkardık. Okogie. Bak gittim gittim gittim. Gör beni gör beni gör beni. Smaçla bitirdim. İşte bu kadar ya. seksen dört yetmiş sekiz otuz üçüncü sayımız. Isaiah Joe'yu bu sefer savun. Bu sefer savun. Drew Eubanks. Pokusevski. Olmaz, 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 olmaz. Gittim. Gittim. Çok kötü pas. Drew Eubanks'in bu paslarda arıza var. Devin Booker görür müsün beni? Alley-oop pasını attın ama çok alakasız bir yere. Benimle alakasız bir yere. Kenrich Williams top kaybı, top kaybı. Gideriz. Birebir. Birebir pasımı veririm Devin Booker'a. Devin Booker turnikesi isabetli. altıncı asistimiz. Shai Gilgeous-Alexander'a Pokusevski'den perde geldi. Yardıma geldim. Anlamsız bir yardım. Isaiah Joe kaçırdı. Bol bol görür müsün beni? Görsen de ne olur, görmesen ne olur. Pasımı verdim bol bola. Bol bol üçlüğünü yolladı. Bol bol kaçırdı. Bol bol paslaşıyoruz. Durant beni görür müsün? Bak burada beni görür müsün Durant? Fake'imi gösterdim. Isaiah Joe zıpladı. Oo. Artık altımızda Gatorade işareti de çıktı. Gatorade işareti de çıktı. İşlerimiz çok zor. Isaiah Joe bir üçlük daha atarsa mola gelir. Gelmedi mola da. Bana bir mola lazım. Nefes almam lazım. Isaiah Joe'dan üçlük yiyip duruyoruz. Yetişemiyorum. Durant'e vereceğim pasımı. Durant, Lu Dort senle oynayalım ya Durant. Durant bana bir üçlük atsana be. Bana bir üçlük atsana. Bana bir üçlük atsana. Boşsun. Kevin Durant. Kevin Durant al maçı. Shai Gilgeous-Alexander çalamadım. Basket faul olur bir de olmadı. kırk bile gelmeyebilir beyler. Nefesim yetmedi. Ama maçı kazanmam lazım. Chet Holmgren ne yapıyor? B eksi. Şu an B'deyim. Of of çembere gidiyoruz. Çembere gidiyoruz. Smaç olsun. Smaç olsun ama Chet Holmgren blokladı beni. Chet Holmgren blokladı. Ve blok Chet Holmgren'den yemek de çok kötü ya. Çünkü onunla kafa kafaya düello yapıyoruz. seksen altı seksen altı şu an maç. Shai Gilgeous-Alexander Chet Holmgren'e verdi. Bir de sayı yemeyelim ondan. Jalen Williams. Shai Gilgeous-Alexander bomboş üçlüğünü yolladı. İsabetli. İsabetli. Kaybediyoruz, kaybediyoruz, kaybediyoruz. Topu çaldık, topu çaldık. Topu çaldık. Devin Booker çembere lan. Çembere smaç. seksen dokuz seksen sekiz haydi. Maçı kazanalım. Hadi savunma, hadi savunma, hadi savunma. Shai Gilgeous-Alexander pasını verdi. Jalen Williams Durant blokladı. Durant blokladı. Gittim. Gittim lan Durant. Gittim. DeAndre Ayton boş. Nereye? Ya ben başlayacağım bu oyuna bak. Hep bu oluyor. Hep bu oluyor. Görünmez bir güç mü var bu oyunda ya? Bak şimdi. Topu aldım. DeAndre Ayton'u görüyorsunuz. Nereye koşuyor? Çember altına bomboş koşuyor değil mi? Bomboş koşuyor. Çember altına. Bak şimdi. Bomboş. Önü bomboş. Çember altına doğru koşuyor. Pası veriyorum. DeAndre Ayton nereye gidiyor bak. Ya ne işin var senin orada ya? Ya şu yüzden maç vereceğiz şimdi. İlker ağlama mesajları sonra. Pası kötü atma tuşuna bastığım için özür dilerim Sabo ama demek ki yanlış e, tuşa basmışım. Pası kötü atma tuşuyla. Ya şu perdelere düzgün gelin. Vallahi başlayacağım ha. Başlayacağım. DeAndre Ayton. Kevin Durant boş. Kevin Durant koy bunu. Koy bunu berabere. Shai Gilgeous-Alexander DeAndre Ayton'un üzerine gidiyor. Attırmayın, attırmayın, attırmayın ona. Evet. Evet. Bradley Beal gel bana. DeAndre Ayton. DeAndre Ayton perdeye koymadın ki lan. Başlayacağım ya. Başlayacağım ya. Kevin Durant'e teslim ettik topu. Orta mesafesi isabetli. İsabetli. Kevin Durant doksan bir doksan. Bir savunma daha lazım. Bir savunma daha lazım. Shai Gilgeous-Alexander çembere gidiyor. Pasını verdi Jalen Williams'a. Lu Dort bu köşeden beni bir kere öldürmüştün. Bir daha öldürme. Josh Giddey. Jalen Williams. Lu Dort. Hayır, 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 hayır. Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey. Size maçı kazan.
And you can see when it's that close, players react.
Ne? Ne?
Ah,
<laughs>
maybe they'll get another chance at it.
Pasa basıyorum.
Ball, you just can't give it away like that.
Top kayboluyor. Pasa basıyorum ha, bir şey yapmıyorum. Yani yanlış pas, dolu yere pas falan bir şey yapmıyorum. Pasa basıyorum, top kayboluyor. Kevin Durant gittim. Kevin Durant gittim. Bradley Beal. Ne yapıyorsun Bradley Beal? Ne yapıyorsun? Vallahi kışkırtma tadında bir bölüm. Shai Gilgeous-Alexander. Yardımdayım, yardımdayım. Zıpladım. Sert basa hep ama sert basarım Sabo. Özelliğimdir o benim. Hep sert basarım. Devin Booker. Devin Booker. Pasımı verdim. Ke- ver bana, ver bana, ver bana. Kevin Durant. Hemen.
Don't force something up.
Hemen ikiye, basit ikiye gidelim.
You gotta be smart here.
Basit ikiye gidelim. Aynen öyle. Aynen öyle. dokuzuncu asistim. Topu al. Josh Giddey bir tane kaçır be bize. Bir tane kaçır. Shai Gilgeous-Alexander ikide iki attı. Son molamızı aldık. Burada artık üçlüye gitmemiz lazım. Yine ben oynayacağım. Top bende olacak. Kimle oynayacağım ama? Kevin Durant fena atmadı ya. Sanki Kevin Durant'la oynamak en mantıklısı. Kevin Durant gel, perdeye taktım. Bradley Beal. Bradley Beal. El üstü üçlüğünü yolladım. Bradley Beal kaçırdı. Kevin Durant boş çıkamadı. Bradley Beal'a verdim ben de, kaçırdı. Olmadı. Olmadı beyler. Olmuyor. Bazen de olmuyor. Chet Holmgren'den daha iyi oynadık. otuz üç sayı dokuz asist yaptık. Ama yetmedi. Maçı kazanamadık. Staminam yetmiyor benim. Ben şimdi nerelere de vermem lazım? Özellikleri. Pasım kaç? yetmiş üç ve yetmiş beş oluyor maksimum. Pasımı yetmiş beş yapayım bari şimdiden. Hızım yavaş, hızda savunmamız da yok. Playoff'lara kadar gelişmemiz lazım bizim. Playoff'a kadar gelişmemiz lazım. Nasıl yapacağız onu? Bu oyunda maç almak için elli sayı mı atmak lazım? Gerçekten K D'nin kaçırdıkları çok saçma. Doğru diyorsun ama bu yani. Bu oyun bu. Bu arada beyler, şimdi YouTube yorumlarda da okuyorum. Hall of Fame falan yazıyorsunuz. Superstar'ı alsan da rakip bu şutları sokuyor ve senin oyuncuların sokamıyor. O değişmiyor yani. Superstar'da oynasan da senin oyuncuların sokamıyor. Rakip sokuyor. YouTube görüşürüz. Daha iyiye gideceğiz. Bu sene şampiyon olacağız. Seneye olacağız. Ondan sonraki o sene olacağız. Her maçı kazansak zaten bir zevki çıkmaz. Çok kolay olur. Her maçı kazanmaya oynasam da zaten point guard açardım. Normal point guard'ı kariyer, e, karakterimle oynardım. Dün attığım My Park videosundaki yirmi altı game win streak yapan karakterimle N B A'de maç kaybetmiyorum Hall of Fame'de. Her maçı kazanmak istesem öyle bir şey açar oynardım ama işin zaten böyle çıldırmalar zevkli olacak. Başarısızlıklar zevkli olacak. K D'yi düşman ilan etmek zevkli olacak. Bunda işin keyfi burada yani. Umarım bunu anlarsınız. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Videoyu sonlandırdık.